Machiavelli'nin diğer erkeklerden çok önce kavradığı görünmeyen oyun. Okumaya devam edin, kendi sorumluluğunuzdadır. Huzursuzluk aynadan yükselir. Asla kelimelerin kendisinden değil, modern erkek hala kadınların aşk, bağlılık, sonsuza dek sürecek bir yemin arzuladığını hayal eder. Ancak ışıklar sönüp şarkı kaybolduğunda, el değmemiş kalan yemin değil, varlıktır. Saygı duyduğu şey monolog değil, duygusal hakimiyettir. Onu yerinde tutan şey, gerekçelendirme değildir. Kaos sizi dışarı sürüklemek için içeri girdiğinde, kendi kalp atışınızı yönetme kapasitenizdir. Gücünden yoksun bırakılmış aşk yalvarmaktır. Ses çıkarmayan güç ise krallıktır. Machiavelli romantizm üzerine tek bir satır bile yazmadı. Ama insanlık sahnesini herkesten önce haritalandırdı, görüntülere hükmeden, algıya hükmeder. Sır tam da burada yatar. Kadın içgüdüleriyle ve yüzyıllardır aldığı eğitimle hükmeder. Erkeğin hala ham dürüstlük talep ettiği arena, kadının ruh haliyle yeniden şekillendirdiği zemindir. Erkek itiraf peşinde koşarken, kadın atmosferi şekillendirir. Erkek doğrudanlık için yalvarırken, kadın gücü ölçer. Görünüş kibir değildir, bir enerji kalkanıdır gerçek hissettiren. Gerçek olandan daha çok dağları yerinden oynatır. Ve görünümü kim yönetirse, sahneye dikilmiş her gözün özlemini de o yönetir. Bu zulüm değil. Bu hayatta kalmaktır. Çağlar boyunca kadınsı olan, etkinin sadece başka bir nefes alma biçimi olduğunu keşfetti. Biyolojik, sosyal, sembolik bir odanın sıcaklığını okur, bakışlarını ayarlar. Sessizliği bir silaha dönüştürür. Strateji kalp atışına dönüşür. Erkek, çekiciliği teslimiyetle, dürüstlüğü açıklıkla, tutkuyu hakikatle karıştırdığı için yolunu kaybeder, erkek haritayı yalvarır. Kadın sessizce toprağı yeniden çizer. Erkek yolu ister, kadın ufku kaydırır. Oyun zihinsel değil, ilkeldir. Jung, çoğu erkeğin yürümeyi reddettiği yolu gösterdi. Kadınsılık, bilinçaltında zaten yaşayan bir prensiple çalışır ve ona tam olarak onu baştan çıkaran ve sonra mahveden imgeleri yansıtır. Anima, kaderle karıştırdığı ateşleri yakar. Kadına değil, sembole diz çöker. Aslında kendi gölgesi olan ve bütünleşmek için haykıran şeye aşk adını verir. Bu yüzden duygusal berraklığın peşinde koşan erkek, sonunda gördüğüne inandığı anda kör olur.
Gördüğü şey yansıtmadır. Teslim ettiği şey otoritedir, acımasız gerçek, sözsüz ve durgundur. Erkek duygusal adaleti ararken, kadın değerini, erkeklerin kendisine ve etrafındaki her şeye uyguladığı çekim kuvvetiyle hesaplar. Yer çekimi yoğunluk, ritim, özdenetimdir. Yer çekimi, salt varoluşunuzun, izleyen herkesin nefes alışveriş düzenini nasıl değiştirdiğidir. Konuşulan metin, alt metin her şeyi haykırdığında önemsizleşir ve kadınsı alt metin her zaman duygusal bir rütbe okur. Önemli olan ona karşı ne hissettiğiniz değil, onun karşısında kim olduğunuzdur. Romantizmi paramparça eden ama sonunda gerçeği aydınlatan bir asimetri vardır. Erkek sevilmeyi özler. Kadınsı, merkezi kim belirlerse ona saygı duyar. Erkek anlaşılmayı özler. Kadınsı, yakalanamayanı takip eder. Erkek kesinlik ister, kadınsı, belirsizliğe tahammül edebileni çevreler. Tüm tahtayı oluşturan örüntüye dikkat edin. Zayıf adam tepki verir. Ortalama adam açıklar, egemen adam izler. Ve sessizlik işi bitirir. Sessizlik bir taktik olduğu için değil, iç düzene kök salmış sessizlik bir kanun olduğu için, Makyavelist uyarı bir şiir değil, bir protokoldür. Sevilmeyi amaç edinen, sonunda kullanılır. Kendi sessizliğine hakim olandan korkulur. Aşkı bir hedef olarak aramak bağımlılık yaratır, sessizliği bir temel olarak inşa etmek hakimiyet sağlar. İlk kişi değerini başkalarında arar. İkincisi değerdir. İlk kişi yargılanmayı bekler, ikincisi mahkemedir. Bu fark, duyguyu hiyerarşiyle hala karıştıranlar için görünmezdir. Ancak alanı hisseden herkes için kör edici derecede açıktır kadınsı. İçgüdüsel stratejist, gizlemeyen yönlendiren maskeler kullanır. Her jest bir oktur. Her duraklama bir sınavdır. Her yokluk bir ölçüttür. Bu bir olay örgüsü değil. Sanata dönüştürülmüş biyolojidir. Dünyayı gerçekten kavrayan kadının asla sesini yükseltmesine gerek yoktur. Dikkati kendisi yönetmeyi uzun zaman önce öğrenmiştir. Kendini kavrayamayan adam bağırır ve hemen odadan vazgeçer. Odadan vazgeçtiğinde hikayeden de vazgeçer. Hikayeden vazgeçtiğinde aşk için yalvarır ve aşk için yalvardığında kontrolü teslim eder. Bu, çoğu erkeğin kaçındığı açıdır çünkü rahat yanılsamaları ortadan kaldırır ve geriye sadece mimari kalır. Erkek onurunu koruyan şey, seçilmenin garantisi değil, sahnenin onu paramparça etmeye ikna ettiği anlarda sağlam kalabilme yeteneğidir.
Mıknatıs gibi çeken şey, arzunun çılgınlığı değil. Arzuyu sahiplenen sükunettir bakışlarını kilitleyen şey, hissetme vaadi değil, muhtaçlığın tamamen yokluğudur. Saygı, tatlı sözlerle koparılmış bir gül değildir. Disiplinle yükseltilmiş bir kayadır, ister kadim deyin, ister acımasız, ister soğuk deyin. Doğruluğunu korur. Kadın günah çıkarma kabini istemez. Bir eksen ister. Duyguların tercümanı istemez, ritmin bekçisi ister. Duygusal adalet istemez. Duygusal bir iskele ister. Ve iskele tarif edilmez, yayılır. Bu yüzden oyun bu kadar rahatsız edici gelir. Asla dil ile çözülmez. Sadece varoluşla çözülür, niyeti ödüllendirmez. Devleti ödüllendirir. Eğer kirli bir gerçek varsa, işte burada doğru görünüm, dışsal bir boya değil, içsel bir çerçevedir, hükmeden görünüm, özden doğan görünümdür. Kendini asla belli etmeyen güç, ilk irade çatışmasından sonra ayakta kalan tek güçtür. Geriye kalan her şey gürültüdür ve gürültü, nihayetinde, her zaman bir zaafın itirafıdır. Seçimin kadınsı içgüdüsü, aşkı değil, gücü test eder. Bir kadın bir erkeği ona güvenmediği için test etmez. Onun özünün ağırlığını hissetmesi gerektiği için test eder. Her kışkırtma, her sessizlik, her muğlak değişim sözsüz bir sorudur. Fırtına mı durduracak kadar sağlam mısın? Bu, doğal seçilimin kadim dürtüsüdür. Modern kıyafetler ve romantik söylemler giyer kostümler değişti. Kod değişmedi. Kadınsı en derinlerinde, çevresinde dağılmadan dönebileceği bir merkez arar. Ve merkez olmayan erkek dışarı fırlatılır. Machiavelli şöyle yazmıştı. Erkekler doğası gereği değişkendir. Saygıyı empoze etmeyi başaramayan komutayı kaybeder. Bu dizi asla sadece krallıklarla ilgili değildi, psikolojiyle ilgilidir. Kadınlık testi, gerçeğin kanıtlandığı arenadır. Bir kadın, bir erkeğin değişken ruh hallerinden daha güçlü olup olmadığını, kendisi şekil değiştirirken erkeğin bütün kalıp kalmadığını keşfetmelidir. İçgüdüleri istikrarı sözlerde değil, sadece davranışlarda arar. Bir erkek tökezlediği anda bir çerçeve olmadığını bilir. Ve bir çerçevenin olmadığı yerde saygı da gelişemez. Schopenhauer, aşkı biyolojinin el çabukluğu, türün devamı için bir hile olarak görüyordu. Kadınlık testi de aynı hilenin eylem halindeki halidir. Yaşam iradesini taşıyacak duygusal omurgaya kimin sahip olduğunu ve kimin bunun altında ezileceğini ölçmek için bir araçtır. Sınav, kontrollü bir kaos patlamasıdır. Kışkırttığında, onun dağılıp dağılmayacağını mı, yoksa dayanıp dayanmayacağını görmek ister.
Mantıklı değil, içgüdüsel. Ve modern erkeğin ölümcül hatası, açıklamayla sınavı geçebileceğini düşünmesidir. Açıklama, otoritenin suikastıdır. Bir erkek her haklı çıkardığında kadının aslında hiç suçlamadığı bir suçtan kendisini aklamaya çalışır, bir soruşturmayı, bir savunmaya dönüştürür. İçgüdüsü sadece gücü ölçmek isterken masumiyetini kanıtlamaya çalışır. Masumiyet kırılgandır. Güç manyetiktir. Aşırı açıklama yapan adam ikna etmeye çalışır. Ve ikna etmek bir tür yalvarmadır. Yalvaran zaten vazgeçmiştir. Machiavelli bunu anında anlardı. Sevilmeyi dileyen sonunda kullanılır, saygı gören itaat edilir. Kadın testi etik değildir, taktikseldir. Doğanın kimin önderlik edip kimin takip edeceğine karar verme yöntemidir. Erkek tepki verirken kadın değerlendirir. Erkek konuşurken kadın izler. Dengeyi yeniden sağlamak için çabalarken ne kadar eğildiğini fark eder, sınav onun gülümsemesiyle bitmez. Erkek geri çekilmeyi reddettiğinde biter. Bu durgunluk, kopukluk değil, egemenliktir. Fırtınada hareketsiz kalan adam umursamaz değildir, uyanıktır. Her kışkırtmanın merkezden ayrılmaya bir davet olduğunu bilir. Gücü, daveti reddettiği anda doğar. Manipülasyonla dans etmeyi reddetmek ilk gerçek egemenlik eylemidir. Çünkü bir kadının duygusal havasından etkilenmeyen erkek, sözsüzce kendi hayatını yönettiğini ilan eder. Ve bu ilan, kadının içgüdüsünün en şiddetle selamladığı şeydir. Karşıtlığa dikkat edin. Duygularını düzeltmek için suya dalan adam, geçmesi gereken akıntıda boğulur. Empatiyi kurtuluş sanır ve kırılganlık sergiler, katlanmadan dinleyen, mazeret göstermeden izleyen, paniklemek yerine mevcudiyetle cevap veren adam, şehvetten daha derin bir şeyi ateşler, saygıyı ateşler. Ve duygusal arenada saygı en nadir ve en güçlü çekimdir. Bir kadın aşkı test etmez, gücü test eder. Vurduğunda sakin kalma gücünü, onu devirmeye çalıştığında göz göze gelme gücünü, gerektiğinde gerekçe göstermeyi reddetme gücünü. Her test ters bir aynadır. Kendi çalkantısının içindeki istikrarını görmesi gerekiyor. Bunu gördüğünde tarih öncesi bir şey uyanır. Duygusal üstünlüğe sembolik bir teslimiyet, saygı böyle oluşur. Bir erkek duygularının onu sömürgeleştiremeyeceğini kanıtladığında, her şeyin çökmeden dönebileceği hareketsiz bir nokta haline geldiğinde, bir kadın gerçek gücü bağlılık vaatlerinde değil, istikrarın yayılımında hisseder. Çünkü istikrar, gücün sessiz lehçesidir. Schopenhauer, aşkın yalnızca biyolojik bir savaş alanının estetik maskesi olduğunu söylerdi, haklıymış. Her gülümsemenin ardında içgüdülerin görünmez bir müzakeresi yatar. Kadınsı olan araştırır, erkeksi olan tutar.
Biri eğildiğinde diğeri hükmeder, o gergin, ritüel dansta tüm oyun ortaya çıkar. Bunu kavrayan erkek artık kazanmak için savaşmaz. O sadece kalır. Ve reflekslerin dünyasında kalmak gücün nihai ifadesidir sonuçta. Sınayan kadın bir kötü adamı avlamıyor. Sabit bir yıldızı avlıyor. Fırtınalarına tepki veren adam yörüngesini kaybediyor. Onları izleyen adam gökyüzünü ele geçiriyor. Aradaki fark küçük ama her şeyi yeniden yazıyor. İlk kabul edilmeyi yalvarıyor. İkincisi kaçınılmaz ve kaçınılmaz olanın sevilmeye ihtiyacı yok. Sadece sevilmeye ihtiyacı var.